Herkese merhaba, MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Farkında olmadan oyun severler olarak öylesine bereketli bir döneme girdik ki, son birkaç ay içinde üst üste çıkan çok kaliteli oyunlar arasından artık hangisini oynayacağımızı şaşırdık. Bu videoda size yakın gelecekte çıkması planlanan First Descendant'tan bahsetmek istiyorum. First Descendant daha önceden muhtemelen oynamış veya en kötü duymuş olabileceğiniz Destiny, Warframe ve Outriders kırması Kore yapımı bir looter shooter. yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Pazartesi akşamına kadar herkese açık beta sürecine girmiş durumda. Şu an itibariyle P C, Xbox ve Playstation dahil tüm platformlarda crossplay ve tamamen ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. Oyunda Descendant adı verilen ve insanlığın uzun zamandır içinde olduğu savaşta son umut gibi görülen kahramanlarla oynuyoruz. Birbirinden farklı güçlere sahip toplam on bir Descendant bulunmakta. Bunlardan kimisi ekibe gelen saldırıları tanklarken, kimisi de savaş alanını kontrol etmeye yarayan özelliklere sahip. Ekip demişken oyunu tek başına oynayabileceğimiz gibi başka oyuncularla da oynamamız mümkün ve oyunu çok daha keyifli hale getiren yanlarından biri de bu. Karakterler arası sinerji gerçekten güzel dengelenmiş durumda. Oynadığım her karakterin özelliklerini gerçekten kullanışlı ve keyifli buldum. Oyuna başladığımızda seçebileceğimiz üç karakter bulunmakta. Kısa bir tutorial bölümünün ardından son derece etkileyici gözüken ana şehre varıyoruz. Daha sonra hikaye bizi farklı bölgelere ayrılmış büyük bir kıta üzerinde karakter level'ımıza uygun olacak şekilde görevlere göndermeye başlıyor. Bir bölgedeki tüm görevleri bitirdikten sonra yeni bir bölge açılıyor ve oyun bu şekilde ilerliyor. Görevleri kabul ettikten sonra ekibinize aynı görevi yapan başka bir oyuncu katılabileceği gibi ana şehirde arkadaşlarınızla ekip kurarak da bu görevlerden maksimum keyif alacak şekilde oynamanız mümkün. Oyunda karşımıza çıkan düşmanları öldürdükçe veya görevleri tamamlayınca envai çeşitli silah ve moda sahip oluyoruz. Şu an beta versiyonda bile kullanabileceğimiz birbirinden farklı tarzda pek çok silah mevcut. İstersek bu silahları çeşitli modlarla oyun stilimize göre güçlendirmemiz de mümkün. Silahlar dışında karakterlerimizi de farklı modlarla güçlendirebiliyoruz. Eğer hangi silaha hangi modu takacağım onunla da uğraşılır mı diyenlerdenseniz dilediğiniz zaman otomatik olarak oyunun bunu sizin yerinize yapmasını da isteyebilirsiniz. Dürüst olmak gerekirse bu beta'ya kadar oyun hakkında pek bir bilgim yoktu. İlk görevi aldıktan ancak saatler sonra başından kalkabildim. Beyninizi kapatıp sağda solda gördüğünüz her şeyi öldürüp havaya uçurmayı seviyorsanız bu oyun kesinlikle o anlamda bağımlılık yapıyor. Gerek oynanışı, gerek vuruş hissi veya karakter animasyonları her şey çok akıcı ve keyif veriyor. Onlarca düşmanın arasına atlayıp kullandığınız her özellik sizi gerçekten güçlü hissettiriyor. Karakteriniz seviye atladıkça kullandığınız özellikleriniz de buna paralel olarak gittikçe güçleniyor. Oyunda ayrıca seviyenize göre savaşabildiğiniz bosslar da mevcut. Parti olarak girdiğiniz bu aktivitelerde karşılaşacağınız her boss'un üzerinde birkaç zayıf nokta bulunmakta ve bu bölgelere ateş ettiğinizde daha fazla hasar alıyorlar. Öldüklerinde ise karakterinizi daha da güçlendirebileceğiniz silahlar, malzemeler veya modlar düşürüyorlar. İstediğiniz takdirde tekrar tekrar bu bosslarla savaşmanız mümkün. Oyunda toplam on bir tane Descendant olduğundan bahsetmiştim. Başladığımızda açık olmayan diğer karakterlerle oynayabilmek için bir takım malzemeler toplamamız gerekiyor.
Bu malzemeleri yaptığımız görevler sonrası toplayabileceğimiz gibi oyun içindeki farklı para birimlerini kullanarak da satın almamız mümkün. Gerekli malzemeleri topladığımızda ana şehirde bulunan bir N P C ile konuşarak o karakteri açmak için gereken araştırmayı başlatmamız gerekiyor. Şu an beta'da bu süre on iki saat ama tabii ki bu süreyi hızlandırmak için kullanabileceğimiz başka para birimleri mevcut. Ancak oyun içi hiçbir şeye para harcamadan da bu karakterleri açmanız zor değil. Bu farklı para birimleriyle açabileceğiniz çeşitli silah ve karakter skinleri de birçok oyunda olduğu gibi bu oyunda da mevcut. Görsel olarak özellikle ana şehir başta olmak üzere mekanlar ve karakterler çok güzel gözüküyor. Tabii bunda oyunun Unreal Engine beş motoruyla yapılmış olmasının payı da büyük. Çok güçlü bir bilgisayarım olmamasına rağmen orta ayarlarda bile görsellik anlamında açıkçası beni etkilemeyi başardı. Oyunla ilgili okuduğum yorumların bazılarında ekran kartlarının çok ısınması veya oyunun birdenbire çökmesiyle ilgili şikayetler vardı. Ancak oynadığım süre boyunca ben şahsen bir sorunla karşılaşmadım. Bu türe ait benzer oyunları keyif alarak oynadıysanız mutlaka açık beta bitmeden First Descendant'ı indirip deneyin derim. Bu arada eğer beta'ya katılırsanız oyun çıktığında da kullanabileceğiniz birçok kozmetik hediyeye sahip olabilirsiniz. Ancak beta'daki ilerlemeniz oyunun tam sürümüne taşınmayacak. O yüzden son level'a geleyim, her silahı sonuna kadar modifiye edeyim, oyun çıktığında aşırı güçlü başlarım diye saatlerce oynarken bunu aklınızda bulundurun. Eğer First Descendant'da oynadıysanız mutlaka aşağıda yorum bölümünde oyunla ilgili neler düşündüğünüzü paylaşın. Mesela en beğendiğiniz karakter kim veya kanalda bu oyunla ilgili gelecekte bir içerik görmek ister misiniz? Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için zile basmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler ve iyi oyunlar.